Hadi gelin Avrupa futbolunun en büyük sahnelerinden birinde başlayalım. Ama bu hikaye sadece bir maçla ilgili değil. Bir şampiyonun en büyük sınavının nasıl başladığıyla ilgili.
Tarih on yedi Şubat iki bin yirmi altı. Sahne İstanbul. Rakip İtalyan devi Juventus ve maç bittiğinde skor tabelasında yazan şey tam olarak buydu.
Evet, tarihi bir Avrupa gecesi. Galatasaray'ın rekorlar kitabını adeta baştan yazdığı o gece. Bu, hani derler ya, basit bir galibiyet değildi. Bütün Avrupa'da ses getiren bir manifestoydu. Galatasaray o gece sahneye çıktı ve ben buradayım dedi.
Ya bakın, olay sadece kazanmak değil, bir Avrupa devini resmen sahadan sildiler ve bunu yaparken de bir sürü rekor kırdılar. Yani Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi tarihindeki en farklı galibiyeti bu. beş gol atan ilk Türk takımı oluyorlar. Düşünün, Juventus gibi bir takıma tarihinin en ağır ikinci yenilgisini yaşatıyorlar. Bir de Noah Lang detayı var, o da ayrı bir hikaye. Kısacası ezici bir üstünlüktü.
İşin daha da ilginç yanı ne biliyor musunuz? Maçın ilk yarısı bittiğinde Galatasaray iki bir gerideydi. Herkes eyvah derken ikinci yarıda sahaya bambaşka bir takım çıktı. Resmen bir fırtına koptu. kırk dokuz, altmış, yetmiş beş, seksen altı. Tam dört gol. Sadece maçı değil, adeta bir gecenin bütün kaderini değiştirdiler. İşte bu inanılmaz bir mental güç gösterisi.
Peki, böyle bir zirveye ulaştıktan sonra ne olur? Her şey güllük gülistanlık mı devam eder? Eh, pek de öyle değil. İşte hikayemiz tam da bu noktada ilginçleşiyor. Çünkü bilirsiniz, en büyük zaferler aslında en tehlikeli tuzakların habercisidir çoğu zaman.
Evet, şampiyonluk sarhoşluğu diyebiliriz buna. Zirveye çıktıktan sonra tekrar yere sağlam basabilmenin o inanılmaz zorluğu. Çünkü her büyük takım böyle dev bir zaferin ardından önce kendi içindeki düşmanla savaşmak zorunda kalır. Zirveye tırmanmak bir dert, orada kalabilmek apayrı bir dert.
Ve bu tehlikeyi ilk gören kişi, tabii ki takımın başındaki isim Okan Buruk'tu. Daha zaferin dumanı üzerindeyken çıkıp ne dedi? Henüz bir şeyi kazanmadık. Sevineceksek turu geçince sevinelim. Yani daha kutlamalar başlamadan frene bastı. Ve herkesi bir sonraki maça odakladı. İşte Okan Hoca'nın korktuğu şey tam olarak bu. Duygusal boşalma. Nedir bu? Yani o kadar yüksek bir adrenalin, o kadar büyük bir duygu patlaması yaşıyorsunuz ki, sonrasında ister istemez bir çöküş, bir yorgunluk, bir odaklanma kaybı geliyor. İşte bu yüzden Galatasaray'ın bu haftaki en büyük rakibi Konyaspor değil, kendi zihni ve bedeni olabilir.
Peki, bu duygusal boşalma tehlikesinin tam ortasında Galatasaray'ı kim bekliyor? İşte şimdi madalyonun diğer yüzüne, Konyaspor'a bakalım. Ve bu maçın neden o klasik tuzak maçı tanımına cuk oturduğunu görelim.
Ya aradaki farka bir bakın, resmen siyahla beyaz gibi. Bir tarafta ligin lideri, piyasa değeri üç yüz otuz altı milyon euroyu aşmış, tarihi bir zaferden gelen Galatasaray, diğer tarafta ise ligde on dördüncü sırada değeri kırk iki milyon euro civarında ve tam on iki maçtır kazanamayan bir Konyaspor. Yani birisi zirvede, diğeri ise ayakta kalma mücadelesi veriyor. Konyaspor'un dertleri sadece formsuzlukla da bitmiyor. Kadroda da ciddi sıkıntılar var. Bakın, en önemli savunma oyuncularından biri Uğurcan Yazgılı kart cezalısı. Sakatlıklar, durumu şüpheli olanlar. Zaten zor durumdayken bir de böyle kilit eksiklerle sahaya çıkacaklar. Bu onlar için gerçekten büyük bir darbe.
İşte bütün bu tablo iki teknik direktör arasında acayip bir satranç oyununun başlamasına neden oluyor. Bir tarafta meydan okuma var, diğer tarafta ise disiplin savaşı.
Konyaspor cephesinde İlhan Palut'un mesajı çok net. Bu bir teslimiyet maçı değil, diriliş maçı olacak. Üzerimizdeki o ölü toprağını atmamız lazım. Yani bu maçı umutsuz bir görev olarak görmüyor. Tam tersine şampiyona karşı bir çıkış, bir kurtuluş fırsatı olarak görüyor.
Galatasaray cephesinde ise Okan Buruk'un gündemi bambaşka. Onun stratejisi ne? Maksimum konsantrasyon ve toparlanma. Takımına sürekli şunu hatırlatıyor. Lig maçı da en az Juventus maçı kadar değerli. Yani rehavete karşı tam bir savaş ilan etmiş durumda.
Peki Galatasaray bu zafer sarhoşluğu tehlikesine karşı somut olarak ne yapıyor? İşte size dört adımlık planları. Önce dinlenme ve iyileşme. Oyunculara bir gün izin verildi. Sonra antrenmanlarda odak tamamen Konyaspor'un zayıf yönlerine çevrildi. Takım Konya'ya gidip bir otelde kampa girecek, yani dış dünyadan tamamen izole olacaklar. Ve son olarak Buruk'un o meşhur maç öncesi son motivasyon konuşması. İşte bu adımlarla o rehaveti kırmaya çalışıyorlar. Ama tabii ki futbolda her şey kağıt üzerindeki planlara göre gitmez. Teknik direktörlerin bile kontrol edemeyeceği, maçın seyrini değiştirebilecek başka faktörler de var. Bunlardan ilki Konya'nın o meşhur soğuğu. Maçın oynanacağı saatlerde sıcaklığın dört derece civarında olması bekleniyor. Bu, Galatasaray gibi daha teknik, pas oyununa dayalı bir takım için ciddi bir handikap olabilir. Bir de buna can havliyle takımını destekleyecek o ateşli taraftarı ekleyin, atmosfer gerçekten zorlu olacak.
Ve hikayeye bir de kişisel bir dokunuş ekleniyor, tanıdık bir yüz, Berkan Kutlu. Daha Ocak ayında Galatasaray'dan Konyaspor'a transfer oldu ve şimdi ilk kez eski takımına karşı sahaya çıkacak. Onun için bu maçın anlamı çok daha farklı olacak. Kendini kanıtlama isteğiyle dolu olacak.
İşte tüm bunlar bizi o en temel soruya getiriyor. Avrupa'da kazanılan o görkemli zafer, ligde de dominantlığın habercisi mi olacak, yoksa bu kusursuz bir şekilde hazırlanmış bir tuzağın ta kendisi mi? Asıl şampiyonlar büyüklüklerini sadece o ışıl ışıl Avrupa gecelerinde değil, her şeyin aleyhlerine göründüğü böyle soğuk bir deplasman gecesinde de kanıtlayanlar değil midir zaten? İşte Galatasaray'ın sınavı tam olarak bu.